Game of Demir.
Nom, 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 nom. Nom, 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 nom.
Hello neighbor ben de yiyeceğim.
No, no, no. No, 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 no. No, no, no.
Hello neighbor ne olur bana da ver, ne olur.
No, no.
Ne olur.
No. No, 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 no.
Ne olur.
No, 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 no.
Ne olur bana da ver.
No, no, no.
Anne Hello neighbor çikolata verdi.
Oh. Oh. No.
Demir, Hello Neighbor'a bir şaka yapalım mı?
Evet.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Beni dinle, sen bu diş macununu al. Elinden çikolatayı alıp hemen yerine diş macunu koyacağız. Hadi sessizce gidelim. Sakın uyanmasın. Çabuk koy, çabuk yakalanacağız. Demir bekle burada. Bakalım uyanacak mı? Demir uyanıyor. Uyandı. Demir. Uyandı. Ne oldu? Ne oldu? Hello Neighbor ne oldu?
No, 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 no.
Ne oldu? <laughs> Sana şaka yaptık. Şaka yaptık. <laughs> Sana şaka yaptık. <laughs> Hadi barışın Hello Neighbor'la, tamam. Tamam hadi sana güzel bir şaka yaptık Hello Neighbor.
Game of Demir.